Topraktan Aspergillus izolasyonu ile ilgili videomuza hoş geldiniz. Benim ismim Doktor Melek Tikveşli. Toprağı içerisinde çözündüreceğimiz yüzde bir Tween yirmili sıfır nokta iki molar sodyum klorür hazırlayacağız. Bunun için ilk önce sodyum klorürü tartalım. on bir nokta altmış sekiz gram sodyum klorürü döküyoruz. on cc Tween yirmiden alıyorum. Çözeltimizi hazırladık. Sodyum klorürü eritmeye çalışıyoruz. İçerisine balık koyduk balonumuzun. beş gram tarttığımız toprak örneğimizin içerisine sekiz mililitre sodyum klorür ile hazırladığımız çözeltiden ilave ediyoruz. Hazırladığımız örneğimizi yaklaşık üç dakika vortexleyeceğiz. kırk yedi dereceye ayarladığımız etüvümüzün içerisinde örneğimizi üç saat bekleteceğiz. kırk yedi derecede üç saat beklettiğimiz toprak örneğimizi kloramfenikol ilaveli Sabouraud agara dört alan seyreltme ekimini yapacağız. yüz mikrolitre alıyoruz. Özemizi kızdırıyoruz ilk önce. Daha sonra ekime başlıyoruz. dört alan seyreltme ekimi yapıyoruz. dört alan seyreltme ekimimizi tamamladık. Yine özemizi yakıyoruz ve işlemi bitirmiş olduk. Daha önce ektiğimiz toprak örneğinden izole ettiğimiz Aspergillus örneğini görüyorsunuz. İki yanında da Aspergillus niger kolonisi, ortada da Aspergillus fumigatus görünüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.